Evet, herkese merhaba. Mount and Blade iki Bannerlord'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. <laughs> Burayı da bize verdi. Niyeyse bütün kuzeydeki bütün şeyleri bize veriyor. Anlamadım ama olsun. Galiba Suriye'de olduğumuz için. Suriye seçmemiştim ama ben ya galiba. Çok hatırlamıyorum ama. Evet, hatırlamıyorum ya. Ee, Zinayım bir tutsakları yönet. Yudur. Bitti. Çık. Kaleye dön. Hana git. Bunu sat. Bunları al. Asker topla. Yok, asker yok. Çık. Umarım yetişebilirim ya. Burayı hani bir tane ordu diyor da. Yani kim? Yani ne ordusu? Oy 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 oy. Alırız lan bunları. Şşş. Oğlum siz kimse yok ki yani bak. Yani herkes bak bütün herkesi mi seferber etti? Anlamıyorum. yirmi iki kit yirmi iki tane tutsağımız var şu anda. Krallığım. yirmi iki. Şeye yetişmeye çalışacağım. Yetiştim. yedi yüze altmış dört asker kaybedeceğim. Tamam. Masaya göndersem ne oluyor? İçinden geçiyoruz hepsini. Ah. Ah, beş yüz de benden geldi. Zaten kazanamıyorlar zaten. Aldı. otuz kişi oldu da ah. Ha bitti. Ah. Benim yapmama bile gerek yok. Hiç gerek yok. Ah. Sen de iki, yirmi. Ah. Hepsi. Buyur. Özel seviye. Şuradan da üst seviye hepsini alalım. Zaten pek de fazla üst seviye yokmuş. Şşt, in aşağıya. Heh, buyur. Askerlerimle şöyle şimdi hepsini tık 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 yapalım. Bitti. Bitti. Sizinle uğraşacağım ben ya. Al. İki ordu da bitti. Çık. Valla bundan sonra zaten full bitmez zaten. Yani o mor alalım. Umur da bana versin zaten. Bitti. Bu team kalesini de alırız. Var. Şuna bak ya. Gerçekten ah liderliğe bir şey gelmiş. Güzel. Piyade tutsakları bile katmak istemiyorum ben. Ne yalan söyleyeyim.
Aa, sonra bu ama. Güzel. Kattığı zaman boşuna şey kaybediyoruz, ne derler. Moral kaybediyoruz. Onun bir tane, onun da bir tane eklentisi var. Hani şey var, geliştirmesi var ama hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Kendi o rezerv bitmiş. Kim bilir kaç gün oldu lan. Al. Şimdi ekleyeyim. E daha ne olsun be. Şehir fullendi neredeyse. Dur. Garnizonu Garnizon değil, bir dakika. Zindanı yöneteyim bir. Siz gidin. Tamam mı? Boşuna satınca bunlar gidiyor. Bunu alalım, bunu alalım. Ne yapalım şimdi? Omar'a yürüyelim mi? beş yüz askerimiz var. Omar'da kaç kişi var acaba? Bilmiyorum. Omar zorlu bir yer olabilir. Omar gerçekten zorlu bir kale olabilir. Evet, bizim sıkıntı yok. Biz bu hepsini aldık şöyle. Burası bizim. Bu da bizim. Bu da bizim. Vay be, hiç bakmayacağım böyle. Derter de kurmuş. Kralımız çok yaşa. Klan. Bizi bekliyor. Bu dursun bir. Şuraya bakalım. Ne geldi? Aha, vekil. E sonunda geldi mi? Vallahi geldi. Yine köy baskını sırasında alınan her yiyecek için bir tane ekstra yiyecek. Az ücret. Atla, atılan zırhlar tecrübeni arttırmak için askere başlanır. Bundan sonra para kazanmamız biraz daha zor ama güçlü asker olması için ve askerin güçlenmesi çok daha kolay. Orada hala baksanıza insanlar var. dört yüz yetmiş kişi. Fethettim bile. Aldım burayı da. Şu anda eğer barış yapmak en büyük salaklık olur, biliyor musun? Şu anda barış yapmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten çok zor bir şekilde hepsini fethettik. Gerçekten çok zorlandık fethederken hepsini. Pardon. Demek istediğim şey şu. Yaklaşık dört orduyla savaştım ben. Yani beni ben yaptım. Diğer kadar beni savaşıp kaybediyordu. Yani ben savaşıp hepsini yaptım ve gerçekten istemiyorum şu anda böyle bir barış yapmak. Hayır.
Bak Batı İmparatorluğu savaşa girebiliriz yani. Sıkıntı. Onunla savaşa girelim hadi. Bir on eksikti zaten ha. Buyur. Batı İmparatorluğu savaşı eksiğimiz vardı. Onlarla da savaşa girdik. Allah aşkına hala beni kim kuşatıyor ya? Ama kim kalemi kuşatıyor ya? Anlamıyorum ya, anlamıyorum. Bak ben bu şehri istiyorum. Bu şehri alacağım ben. Bu kırılan... Valla beceriksizler bunlar ya. O da benim olacak. İki tane olur da. Üç tane sıkıntı. Yani şunu kırar üç tanesi. En sonunda açacağız gibi. Hadi be. Özgürlüğümü isteyeyim mi ben ya? Şunu da şu kaleyi de alalım. Özgürlüğümüzü isteyelim gerçekten. Saldır hadi ya. Şafak'ta saldırma hadi. Ne olacak hadi. Yapacak bir şey yok hadi. Hoppa. Nerede? Hadi. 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 İtalya arasında gerçekten çok severim. İtemediler. Girdim. Aşağı. Onları yaptık. sekiz sekiz şey.
Girdim girdim. Girdim şu anda. Hadi. Şu anda kırmızı lazım hadi. Burada değil miymiş? Nerede lan? Burayı kırmışız. Şurada. Hadi çabuk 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 çabuk. Can bas, can bas, can bas. Kırmam lazım çabuk. Vurma artık. Vurma artık bana. Hadi. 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 Kırman lazım hadi. Başka. Hadi. Bir tane şurada var. Hadi.
I'll split your skull!
Hepsini öldürmüşüz ya. Ne gibi gibi. Hala öldürmesi gereken çok işçi var. Ve atlasam olur mu? Ah. Evet, harika. Çok güzel. Çok güzel. Yine öldüm. Ama ölmekten bıktım ya. Ama kazandık. Vallahi yüz kırk altı tane ölümümüz var ama olsun. Hiç sıkıntı değil şu anda. Hiç sıkıntı değil. Hepsini içinden geçtik düşmanın. Hepsini bir dakika. Pardon. Time alıyoruz. At bir de at alıyoruz. Bunlar ne olur? Aha, bunlardan da şey yapmıyor. Tamam tamam, sen zırhlarmış. Hepsini böyle yapıyordum. Ve daha iyi oldu. Evet. Asker topla. Gelin. Ticaret. Bye bye. Hmm. Aynısı zaten. Bye bye. Zırh. Böyle bir şey var. Hmm. Sevmedim ya. Daha güzel. Ama ne yazık ki para harcamak istemiyorum. Şu anda.
Vatanın hepsini kellesini uçurasım var var ya. Burada bana ver, tamam mı? Ben başka bir şey istemiyorum. Ya aslında o kalesini de isteyebilirim. Ama şimdi uçmam lazım. Uçmam gerekiyor şu anda. Hadi bana mı? Bana mı? Bunu kendim istiyorum. Üçüncü şehrimiz. Şehri riske atmak istemiyorum. Oo, yedi yüz kişilik ordu var lan şurada. Bu kadar. Lan o kalesine giriyoruz. Tekrardan. Oğlum yirmi yedi tane savunan var lan. Vallahi. <laughs> Şaka gibi ama. Gerçekten şaka gibi. Aha pardon, Lagat'ı da bizim. Pardon. Dördüncü şehrimizmiş. Barun. Güç. Bize güçlü insanlar lazım. Ve sosyal insanlar lazım. Ya yine oha ya gerçekten ya. Bu ne ya? Ben Derter'i bir bulabilir miyim? Derter. Oradan daha izin vereceğim bu arada. Derter'i bulmam lazım. Çünkü artık yapamıyorum. Çok büyüdük. Derter'e yetişmem lazım. Derter. Derter. Derter, Derter, Derter. Bir dakika. Bir dakika.
My greetings to you.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce orayı dağıt, tamam mı? Evet. Hadi çabuk, çabuk, çabuk. Hadi ama. Bir dakika, şunu bir kaydetmem lazım. Evet. Şu anda iyi durumdayız çünkü. Ordu diliyle konuş.
Hmm. Yeminin külfetli gelmeye başladı. Hayır, külfetli gelmeye başlamadı. Tamam, bu çok önemli. Külfetli gelmeye başlamadı. Kendi krallığımı kurmak istiyorum. Olağan değildir ama başarılı hizmetlerinden dolayı eğer gerçekten bunu sonlandırmak istersen seni tutmayacağım ancak öyle bilmelisin. Emin misin? İşte benim adım elini tuttuğun tımarda da bana bakacağını bilmelisin. Evet doğru. Hayır hayır bir dakika bir dakika bir dakika. Kaydı durduruyoruz. Hayır. Hayır hayır hayır. Bir dakika. <laughs> Bu şekilde değil. Hepsini elime tutmak istiyorum. Bir dakika. Durdurup geliyorum. Hemen tekrar geleceğim. Evet. Herkese tekrar merhaba. Tekrar yükledim kaydı. Ordu lideriyle konuş. Ya ben çıkacağım. Ve sadakat. Şimdi ordum. Abi ben kendi kralımı ilan etmek istiyorum ya. Neyse ben araştırayım. Tamam mı? Birazcık gezeyim dolaşayım. Daha sonra hepsini düşünürüz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Çünkü bir sonraki bölümde görüşmek üzere.